Uyudunuz mu siz de? Tamam, kapatın da uyuyun.
İki tane bir.
Ha, iki kişi iki kişiye düşmüş. Hadi iki kişi. Bir kişi daha. Hadi canlarım birazcık hareketlenek. Bir kişi daha gönderebilirim.
T F Panda.
TikTok ya da gül. Bir kişi bir. Bir jeton bir kişi.
T F Gülden.
Deniz sağ ol. Hadi bir kişi. Bir kişi daha TikTok ya da gül. Bir kişiyle bir jetonla bir jeton. Siz ne bir şey mi yemeye girdiniz ya yayına?
Hı.
Çıkın ne yayından? Çıkın. Çıkın yükselmesin yayın. on kişiye düşsün. Bana on kişi de yeter. Adam gibi adam on kişi kalsın bana yeter. Bana on kişi kalsın. Yalvarırım valla. Ben bir şey yapmıyorum şu an. Adam valla bir yanını yırtıyor. Sırf panda için ha. dört panda kırk bin kişiden dört panda gelmedi. Bir yanını yırttı adam. Yırttı yırttı yırttı. Ben bir şey yapmıyorum. Haydi iki katını attık. Açtık. Şimdi ne gelirse iki kat. Hadi canlar. Aa, panda dedim panda geldi ya.
Aa, panda geldi.
Hadi iki katı ne atarsak. Ya o ya da ben bir yanını yırtıyor mu yırtıyor. E Dilek ne diyeyim şimdi yani? Sen atma Mustafa bir şey. Valla engelliyorum engelliyorum doluyor. Engelliyorum engelliyorum doluyor yani. Yayın. Ama ben ben her yayında var ya.